Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün saat dokuz buçukta mini game'ler başlıyor. Şu anda tam bir saat var. dokuz buçuk on gibi başlayacağız. on gibi de canlı yayına gireceğim. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Şimdi mini game'de olan e, oyunları söyleyeceğim. Ee, evet söylüyorum. Piper'dan kaç. Frank'ten kaç. Mandy'den kaç. Arkadaşlar, mini game oyunlarını şimdi size söyleyeceğim. Ee, biliyorsunuz ki dün uzun bir video attım mini game ile alakalı. Yarın mini game olacak diye. Arkadaşlar, mini game'de olan, olan oyunlar: Piper'dan kaç, Frank'ten kaç, Mandy'den kaç, kostüm beğenme, teke tek ve penaltı çekişme. Harika bir mini game olacak. Zaten mega kumbarada kasılıyor. Ee, ben daha kasmadım yani. Ama kasacağım.